Evrenin en yüce tanrısı, gökyüzünün efendisi, Sümer panteonunun en güçlü figürlerinden biri. Anu. Anu, Sümer mitolojisinde göğün tanrısıdır. En yüksek ilahi makamın sahibi ve diğer tanrıların en büyüğüdür. Krallar gücünü ondan alır. Adı bile gökyüzü anlamına gelir. O tanrılar tanrısıdır. Enlil ve Enki gibi büyük tanrılar bile onun göksel otoritesinin altındadır. Sümer inancında Anu'nun tahtı yıldızlarla süslenmiş sonsuz bir cennettedir. Ama onun gazabı korkunçtur. Tanrılar ona karşı geldiğinde Anu'nun göksel silahları tüm düzeni sarsar. Mitolojiyi keşfetmeye devam etmek ister misin? Düşüncelerini yorumlarda paylaşmayı unutma. Daha fazla içerik için takip etmeyi ve beğenmeyi de unutma.